Merhabalar arkadaşlar. Geçen hafta e, dinamolu şarj lambamızı bağlamış ve bu hafta da sinyalleri bağlayacağımızı söylemiştik. Biz bisikletimizin e, bir tanesini daha önce taktık denemek için. Sinyal lambası. Burada kontrolü var. Arkada sağ sol ve stop lambaları var. E, bugün şimdi de bebek koltuklu bisiklete e, nasıl takabiliriz onu göstereceğiz.
Deney.
Arasında çok bir fark yok. Sadece arka sinyal zaten onların standartta e, kelepçeyle takılıyor ve e, sinyal lambası buraya monte ediliyor. E, zaten ayrıntısıyla monte ederken size de diğer e, nasıl takılıyor, hangi parçalar nereye geçiyor onu göstereceğiz. Kutumuzdan piller ve kumanda bu şekilde çıktı. Bir adet, iki adet kalem pille çalışıyor. Bağlantı aparatları mevcut. Bu şekilde. Bu parça arka sinyali bağlamak için kullanılıyor. Bu da gidona e, kumandayı sabitlemek için.
Kırmızısı.
Her seferinde aynı hatayı yapıyorum.
Konuşma.
Şimdi standartlarında bu kısımda buraya gelen herhangi bir şey yok. Ya takılması için de bir aparat yok. Dolayısıyla biz bunu bir şekilde buraya adapte etmeye çalışacağız. Şimdi tutmayacağımız için biz de plastik kelepçelerle e, bu monte parçasını buraya monte etmeye karar verdik. Umarız düzgün bir şekilde bunu monte ederiz ve başarılı oluruz. Plastik kelepçe çoğu zaman hayat kurtarıcı oluyor. Evet. Umarım oturur. Evet. Şimdi bu parçamızda fren yaptığımız zaman stop lambasının yanmasına yarayan parça. Fren telinin arasına yerleştiriliyor. Fren telini biz daha önce gevşetmiştik. Şimdi fren telini sabitlemesi için bir vida var. Önce onu sabit gevşetiyoruz. Sonra buradan geçirdikten sonra bunu fren telini sabitleyeceğiz.
Bir. Daha sonra fren telini e, vidanın yardımıyla sabitliyoruz. Ve frenimizin ayarlarını tekrardan yapacağız. Sıkıştırıyorum. Şimdi şöyle. Gözüküyor mu?
Hı hı.
Çalışıyor mu?
Freni görmüyorum.
Hı? Sol, sağ ve fren lambaları. Şimdi isterseniz kumanda cihazını tanıtayım. Kornamızda bir on off tuşu var. Buradan önce kornayı göstereyim. Altta bir tuşu var. Buradan. Yukarıdaki yuvarlakla da diğer tonları ayarlayabiliyorsunuz bu şekilde. Ama herhangi bir şu şu sesi çıkarır diye bir ibaresi yok. Hemen altında left ve right, sol ve sağ sinyalleriniz. Arkada gösterdik, yanıyor. Ve ön tarafta da sizin görünümünüzü arttıracak kırmızı bir ışıkla e, desteklenmiş durumda. Kurulumu yaptıktan sonra tabii ki kablolar bu şekilde duramayacağı için onları gizli bir şekilde bantlayacağız.
Uğraşma, tamam.
Hem çocuk koltuğunun takılımını da göstermiş oluyoruz bu arada. Evet, çocuk koltuğumuz da tamam. Bence gayet güzel oldu. Aynı zamanda çocuk, bebek koltuğunun burada kendi reflektörü de var. Şimdi aynamızı da değiştirelim. Onu da gösterelim. Bildiğimiz bisiklet aynaları. Geniş açılı. Bunu ilk takarken kollar bu şekilde bir açıklık yok tabi. Burayı bıçakla kendimiz kestik. Bunları uygun şekilde açtık. Sadece buraya takıp vidamızı sıkıyoruz ve aynamız bu şekilde istenilen yöne, istenilen şekilde ayarlanıyor. Şimdi reflektörlerimizi takalım. Biz bebekle beraber seyahat ettiğimiz için e, özellikle yollarda ne kadar görünürlüğümüzü arttırırsak o kadar iyi. Biz küçükken yollar bomboştu. İstediğimiz gibi bisiklet sürebiliyorduk. Biz bunları o zamanlar süs olarak takıyorduk.
Şimdi sinyal olsun, lamba olsun, reflektörler olsun. Bunların hepsi bir gereklilik halini aldı.
Çocukken benim en sevdiğim bisiklet bilyeleriydi.
Onlar kalmadı şimdi. Hala vardır takanlar. Dediğim gibi ne kadar trafikte görünür olursak o kadar güvenliğimiz sağlanacaktır. Çok açmışız. Ayırdıktan sonra zaten çok kolay vaziyette bunlar tellerin arasına geçiyor. Tekrardan vidamızı atıyoruz. Ve sıkıştırıyoruz. Aşağıya kaymayacak şekilde. Aynı şekilde diğer tekeri de reflektörü takacağız.
Tamam, çok.
Artık bir sonraki videomuzda büyük bir ihtimalle dağ bisikletimizin arka selesini takacağız ve e, umarız bisiklet selesi temin etmiş oluruz, almış oluruz. Onları göstereceğiz. Yavaş yavaş yollara hazırlanıyoruz. Evet. Bu da bu şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarız faydalı olmuşsunuzdur. Videoyu beğenirseniz, umarım bu videomuzda size faydalı olmuşuzdur. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. İleride maceraya atılacağız. Bu maceraları merak ediyorsanız da abone olup e, takip ederseniz seviniriz. Hoşça kalın.